Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. Gördüğünüz gibi desenli bir yazmam var. Yazmamın markası Reyyan marka. E, çimen kısmını yeşil kullanmadım. Yazmanın kendi renginden kullandım. Hemen renk numarasını da vereyim. Yabalı üç yüz on dokuz numara. Çizmeli bin yedi yüz on iki numara krem rengim ve pembe rengim altın başak altı numara. Tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, bir de bu en küçük boy olan halkalardan kullanacağım ben. Elinizde yoksa benim kullanacağım kısmı yedi zincir çekerek de yapabilirsiniz. Yazmanın kendi renginden olan ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. Üzerine bir zincir. Küçük bir örümcek yapıyorum. İki defa tığımı ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batarak iki, iki, iki. üç defa da çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve buraya kapatıyorum. Kapadıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne, yedinci yazmanın kenarına. Tekrar bir tane örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. iki, iki, iki. Üzerine beş zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Kapadıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi yazmanın kenarına. Burada bir tane zincir, yine çok fazla büyük olmayan bir örümcek yapıyorum ve halkadan bir tane alıyorum. Evet, halkamı aldım. Tığıma bir defa ipimi doladım. Halkanın içerisine batarak, evet, ilk başta tutması birazcık zor oluyor. Birkaç tane trabzanımızı yaparsak daha rahat tutacağız. İkili bir trabzanımı oluşturdum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar halkanın içerisine girerek ikisini bir, ikisini bir çıktım. Bir defa tığımı ipimi aldım. iki, iki çıktım. dört tane ikili trabzan yapıyorum başlangıçta. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar halkanın içerisine girerek iki, iki. Bir defa tığımı ipimi aldım. iki, iki çıktım. Buraya da dört tane.
üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bir defa tığımı ipimi aldım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Yine dört tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bir defa tığımı ipimi aldım. Ve buraya da dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bakın. üç tane yuvamız olacak. bir, iki, üç. Şimdi burada açılma yapmamız için bir tane zincir ve yine küçük bir örümcek. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıyı kapatıyorum. Bakın bu şekilde oldu. Bir tane zincir çekelim. Küçük bir örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batarak iki, iki, iki. Üzerine beş zincir. Trabzanın tepesini kapadım. Kapadıktan sonra altı tane sık iğne. Son olarak yazmanın kenarına sık iğne ile kapadım. Evet, bir zincir çektim ve bıraktım. Bakın ara çimenimiz bu şekilde, çiçeğimizi yapacağımız gövdemiz de bu şekilde oluyor. Hemen çiçek kısmına geçmek istiyorum. Öncelikle açık renkteki ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın buradaki birinci yuvaya ipimi sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. üç defa da çıkıyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane trabzanımı oluşturdum. Arada bir zincir çekiyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Yine buraya da on iki tane trabzan yapacağız. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Arada bir zincir çekiyorum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Sıradaki yuvaya batarak yine üç defa da çıktım. Buraya da on iki tane aynen bu şekilde trabzanımı oluşturacağım. Ve ipimi keseceğim. Keseceğim kısmı tekrar sizlere göstereyim. Evet, on bir tane trabzanımı oluşturdum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın buradaki dibindeki yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. Başlangıçta da bu şekilde başlamıştık. Üzerine bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet, şu anki görüntüsü bu şekilde modelimin. Hemen üzerine ikinci rengimizi de yapalım. Bir tane zincirimi oluşturuyorum. Bakın çimen kısmına, buradaki çimene ipimi sabitliyorum. Bir sık iğne ile ve bir zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi doladım. Birinci trabzanın tepesine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Çok fazla uzatmıyorum. İsterseniz iki defada da çıkabilirsiniz. Bir defa tığıma ipimi aldım. Hemen bir sonraki trabzanın tepesine batarak önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir defa tığıma ipimi aldım. Hemen sıradaki trabzana batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üç defa da çıkıyorum ama çok fazla uzatmıyorum trabzanlarımı. Beş tane trabzan yapıyorum. Evet, beş oldu. bir, iki zincir çektim. Bir sonraki trabzanın tepesine kapadım. bir, iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Hemen bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir defa ipimi aldım. Hemen sıradaki trabzanın tepesine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki.
Üçüncü trabzan ve dört. Başlangıçta beş tane yaptık çünkü bu zincirimiz yoktu. Burada dört tane trabzan yaptım. iki zincir ve sonuncu trabzanın tepesine sık iğne ile kapatıyorum. Arada bir zincir çekmiştik. Bir sık iğne yaptım ve bir sonraki trabzanın tepesine sık iğne ile geçtim. bir, iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Hemen sıradaki trabzanın tepesine batarak önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir defa ipimi aldım. üç defa da çıkıyorum. iki oldu. üç ve dört. dört tane trabzan. Burada iki zincir çektim. Hemen bir sonraki trabzana kapadım. Tekrar iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki trabzana batarak önce bir, sonra iki, sonra iki, bir, iki, üç, dört tane trabzan, iki zincir, sonuncu trabzanın tepesine kapatıyorum. Arada bir zincir, sık iğne ile geçtim ve bir sonraki trabzanın tepesine bir sık iğne ile geçtim. Aynı şekilde bu yaprağımı da tamamlayacağım. Ben hemen kamera arkasında tamamlayıp geliyorum. Evet, çiçeğimin sonuna geldim. Başlangıçta beş tane trabzanla başlamıştık. Burada da beş tane trabzan yaptım yine. Bir zincir çekiyorum ve hemen yanındaki çimenin tepesine sık iğne ile kapatıyorum. Üzerine bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben hemen hızlıca diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. İki tane çiçeğimin arasında da beş tane çimen bıraktım ben. Bu arayla yapabilirsiniz, bence gayet uygun oldu. Modelim de gerçekten değişik ve çok güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Şu anda ütüsüz elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Ütülendiğinde daha güzel kalıp gibi duracaktır. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.